Bilgi: bir doğal sayının birler basamağı silinip kalan sayıdan silinen rakamın 5 katı çıkarıldığında oluşan sayı 17 ile tam bölünüyorsa bu sayı 17 ile tam bölünür diyoruz. Örnek 391 sayısı için 1'i sildim 39 eksi 5 çarpı 1 oradan 34 geldi. 34 sayısı 17 ile tam bölündüğünden 391 sayısı 17 ile tam bölünür. Buna göre 4 basamaklı 416 x sayısı 17 ile tam bölünebildiğine göre x kaçtır diyor. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? X'i siliyorum. 416 yazıyorum. Eksi 5x diyorum. Bu 17 ile tam bölünüyorsa 17'nin katıdır. 416'yı ne yapıyorum? Bir 17'ye bölüyorum. 17'ye bölüyorum. 2 kere desek evet 34 yapar. 6, 11'den 4 çık 7. Burası 0. Buraya 4 desem 68 yapar. 40, 28'de 6, 5 desem 85 yapar. Geçiyor. Mesela biz bunun 4 değil de 3 olduğunu düşünelim. 3 dersem 51 yapıyor. Neden? Çünkü bakın sonu 5'li geliyor. Eğer buraya ben 4 yaparsam sonu 4'lü gelecek, 5'e bölünmesi lazım. 5'e bölünmüyor. O zaman ben buraya 3 seçiyorum. Kalan ne oluyor burada? 25 mi oluyor? Evet 25. Tamam, kurallara aykırı hareket ettim. Çünkü bölen kalandan büyük olmak zorunda ama ben burayı bulmaya çalıştığım için buraya 4 değil de 3 yazdım. Dolayısıyla burası 25 oluyor. O zaman x nedir arkadaşlar? 5'tir. K da zaten nedir? 23'tür. Şimdi bunu çaktırmadan silebilirsiniz. Çünkü kurallara aykırı hareket ettik. Bu çözümü deneyebilirsiniz. Dolayısıyla zaten 416'dan 25'i çıkartınca 17 çarpı 23 şeklinde bir sayı elde ediyorsunuz. Yani burada x'imiz neymiş aslında? 5, cevap E seçeneği.